Da referans olarak sizi gösterdiler daha önce bir fabrikadan da. Şu anki iş durumu hakkında size bilgi alma imkanım var mı acaba?
Ee, anlamadım. Tekrarlar mısınız?
Ee, Soluk Subaşı Zeytinyağı Fabrikası'ndan arıyoruz da personel açığımız vardı. Size daha önce referans olarak bir arkadaş göstermişti daha önceden. Bir aracı bir şirket.
Hı hı.
Channel.
Sizin numaranızı bana yönlendirdi. Lakin hani herhangi bir şey demedi. Sadece isminizi soy isminizi verdi. Daha önce çalıştığınıza dair biraz bilgi verdi. Hani Bursa İstanbul arası biz de hani e, Soli ve İş Fabrikası olarak tesislerimizde hani bayan personel açığı vardır şu an. Hem muhasebe olarak hem de dış ticaret olarak.
Ha, anladım. Ben e, kim vermiş?
User in your channel is recording.
Ali İhsan.
He, Ali İhsan Bey. Ben şu an zaten çalışıyorum da e, muhasebe bürosundayım.
Evet. Hı.
O yüzden hani hiç bakmıyorum.
Evet.
Çok önceden vermiştim ben.
Ha önceden. Yani şu an yani bize ciddi hani açıdan bir muhasebe açığımız vardır. Hani maddi yönden herhangi bir sıkıntımız yok. Referans olarak da sizi gösterdikleri için hani biz diğer konularda tereddüt etmeden direkt size ulaştık. Eğer maaşınız konusunda bir sıkıntı varsa biz yani sizi kendimize bir transfer etme olayını yani yapabiliriz. Sigortanın açığını kapatabiliriz. Herhangi bir kaydınız varsa onları işte bir senet imzalanmışsa ya da atıyorum sözleşme imzalanmışsa onun iptal bedelini ödeyebiliriz biz.
Hı, anladım.
Muhtemelen de siz yanlışım yoksa Karabük Üniversitesi'nde mi okudunuz?
Çok teşekkür ederim. Hı hı. Evet, Karabük Üniversitesi'nde okudum.
Ha. Ee, vallahi yani biz yani şu an arıyoruz muhasebeci, bilginiz olsun. iki milyar sekiz yüz de maaş vermeyi düşünüyoruz. Sigorta, yol, yemek bizden tamamen. Sabah sekiz akşam beş serviste bırakacağız.
Oo.
Düşünürseniz eğer.
Peki e, mali müşaviriniz var mı? Var mıydı?
Efendim?
Yani çalıştığınız mali müşaviriniz var mıydı? Ön muhasebe olarak mı?
Ee,
Genel muhasebe mi?
Ya bize hem ön muhasebe hem genel muhasebe hem de bu dış ticaretle uğraşacak işte atıyorum yani siz dilerseniz eğer işte e, bizim dışarıya yolladığımız araçların muhasebesini de tutabilirsiniz. Yani şehir dışına gitme imkanınız varsa. Yok diyorsanız ön muhasebe de olabilir, dış muhasebe, muhasebe de olabilir, genel muhasebe de olabilir.
User in your channel is
Bizim şu an e, sekiz veyahut dokuz personele ihtiyacımız var açıkçası.
Ya dokuz personel.
Aynen.
Anladım. Ben biraz düşündüm o zaman. Size geri dönüş ne zamana kadar geçerli peki?
Vallahi bize cuma gününe kadar geçerli. Siz yani ayıptır sorması siz şu an oradan ne kadar maaş alıyorsunuz?
Ya ben çok bir şey almıyorum. Hani bir senedir çalışıyorum olduğum yerde. Öğrenmek için girmiştim zaten.
Ne alıyorsunuz orada asgari ücret falan?
Asgari ücret alıyorum.
Asgari ücret.
Hı hı.
Ya biraz az sanki ama.
Ama öğrenmek, öğrenmek için yani.
Peki güzel misiniz?
Efendim?
Güzel misiniz?
Nasıl yani?
Yani şimdi muhasebe olayında ön muhasebede <laughs> bi- biz de önden çalışıyoruz.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
<laughs> Önden çalışıyoruz önden önden.
Sen kimsin?
Ben mi? <laughs> Arka muhasebeci.
Evet. Efendim?
Arka muhasebeciyim.
User in your channel is recording. User left your channel.
Alo. Kapatırsan alınırım.
Bana bak.
Kapatırsan alınırım. Yankı yapıyor sesin.
User in your channel is recording.
Bak kapatırsan alınırım. Gelirsem oraya saçından başından tutar. Köpek gibi avlatırım. Harbi ekosistemi çalışır orada. Kapat lan telefonu.
Sen kimsin ya?
Amına kodumun salağı.
Sen
Asgari ücrete çalışıyorsun. yirmi beş yaşına gelmişsin asgari ücrete çalışıyorsun. Lan çulsuz musun lan sen? He?
User left your channel.
Demek ki bakımsız çinge.
gerizekalı, sen kimsin?
Sen şalvarla mı gidiyorsun lan işe?
Seni şikayet edeceğim.
Kezban.
Seni şikayet edeceğim ve savcılığa vereceğim numaranı.
Vallahi mı? Ay çok korktum ya.
Duydun mu?
Çok korktum.
Gerizekalı, benim numaramı nereden buldun sen?
Ben mi? Senin numaranı mı? İnce espriden buldum.
Nereden buldun?
İnce espri.
Ne?
İnce espri.
Nereden buldun numaramı?
User in your channel is recording.
Yemin ederim ince espriden aldım.
Bir dakika, anlamadım.
Kapatıyor musun?
Tekrar, tekrar söyle.
User in your channel is recording.
Kimden aldığını söyle.
Erkan enaktarlar koltuğun altında. Tekrar kodlayayım mı bacım?
Tekrar topla.
Erkan enaktarlar koltuğun altında. Beni ara.
Bana bak.
Biz şu an e, evet neyse neyse şakayı
Beni bir daha aramıyorsun. İnşaatlardan aldım numaranı falan diyorsun.
ha.
Abuk subuk konuşuyorsun. İnşallah arada sorarım. Salak başı bilmem ne cart hani numaramı vermişse görüşürüz seninle.
Yo yalan söyledim. İnternette açtım Tevfik Solukbaşı diyor. Senin hakkında biraz bilgi verdiler. Ben de internette aradım. Gemlik
Benim hakkımda kim sana bilgi verdi?
İnce espri.
User in your channel is recording.
İngilizce kim ya?
Valla Beyaz Show'dan aradım.
Bana bak.
Nerene bakayım?
Var ya, yarın gidiyorum savcılığa suç duyurusunda bulunuyorum.
Ay kıyamam sana.
Sözleşmelerini de kaydettim şu anda, biliyorsun değil mi?
Neye?
Kaydettim ve numaranı da veriyorum.
Hmm.
Ondan sonra görüşüyoruz seninle.
Benimle mi? Ne zaman?
Tamam mı?
Canım bir şey soracağım sana, yanlış anlama da.
Sen,
User in your channel is recording.
Savcılığa suç dilekçesi yani suç başvurusunda bulunmak için paran yoksa ben yatırabilirim. Hesap numaranı verir misin? Asgari ücrete çalışıyorsun ya ondan dolayı.
sen, ben sana bilerek asgari ücret dedim. Sana ne benim ne aldığımdan? Ben söylemem ki.
Asgari ücret aldığını söyledin ama. Hani işi
E tamam, söyleyebilirim.
niye söylüyor? O zaman niye sana ne diyorsun ki? Bana söylüyorsan beni de ilgilendirir.
Söyleyebilirim. İstediğimi söylerim. Ben sana gidip de e, diğer
O zaman sana ne diyemezsin ki? Ortak paylaşıyoruz burada. Ortak paylaşıyoruz.
User left your channel.
ne ortağı paylaşıyorum ya?
Ben sana soru sordum, sen cevap verdin.
Recording.
Ben senden sonra yani zorla mı cevap aldım?
Evet, zorla cevap aldım ve seni ilgilendirmez ki asgari ücret alsam da almasam da bu beni ilgilendirmez.
Nasıl zorla aldım? İyi de nasıl? Bir dakika bir şey soracağım. Nasıl zorla aldığımı söyler misin?
Zorla aldım demiyorum. Sen benimle küfürlü konuşuyorsun.
User in your channel is
Ne biçim
Ben
recording.
konuşuyorsun? Sen kimsin ya?
ben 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 asla küfür etmedim. Yalan söylemeyin lütfen. Herhangi bir kanıtınız var mı?
Bana bak, yavşak yavşak konuşma benimle.
Bak küfür ediyorsunuz. Şu an ses kaydını aldım. Size var hakkınızda suç duyurusunda bulunurum.
User in your channel is recording.
O asgari ücretinizi elinden alırım tazminat olarak. Akıllı olun. Küfür etmeyin. Bak ben size küfür etmiyorum.
Ben sen bak benimle dalga geçme.
User in your channel is recording.
Senin ettiğin küfürleri ben kaydettim. Benim söylediklerimi aynen bana satma.
Na, kaçı sattım?
Duydun mu?
Kaçı sattım? Aldın mı? Ben Cennet Mahallesi'nden kahveci Muharrem.
Kahveci Muharrem kim ya?
Ne bileyim bana öyle yazdılar şimdi öyle de diye. Ya neyse biz Beyaz Show'dan arıyoruz şimdi. Beyazı aç, e, aç Kanal D'nin başına geç. Selamımı söyle. E, bir şey daha diyebilir miyim?
Bak ben sana var ya bir başlarım şimdi.
Başla. <laughs>
Bir başlarım şimdi Beyaz Şovuna da, sana da, kahveci Muharrem'ine de, İhsan Akar'ına da hepsine bir başlarım.
He.
Görürsün gününü.
Tamam.
Ama burada kalmayacak. Seni savcılığa vereceğim ben.
Nerede nerede, nerede kalacak peki?
Görürsün nerede kalacağını.
Ama ben erken görmek istiyorum.
Bana bak, sıçarım senin beynine.
Ha. Bak küfür edersen küfür edersen seni şu an ben şikayet
Yeter artık.
User in your channel is recording.
ederim. Ağır tahrikte bulunuyor diye.
Etsene, etmezsen namussuz adam değilsin. Etmezsen adam değilsin, tamam mı?
Ay hoşt.
Geri zekalı mal.
Ay hoşt. Aa, yolarım seni ha.
Ağzına salak.
<laughs> Aslında biz iyi anlaşabilir.
User in your channel is recording.
Aa, kapattım. <laughs>
Altıma sıçtım, Allah belasını vermesin.